Ödemiş'te traktör sürücülerine reflektör dağıtıldı. Ödemiş'te traktör kazalarını azaltmak için İlçe Jandarma Komutanlığınca Reflektör Tak Görünür Ol projesi kapsamında traktör sürücülerine reflektör hediye edildi. Ödemiş İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından düzenlenen etkinliğe Ödemiş İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Binbaşı Hüsnü Korkmaz, Ovakent Jandarma Komutanı Jandarma Başçavuş Burak Özvatan, Trafik Timleri Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Burhan Bedir, Uzman Jandarma sekiz Kademeli Çavuş Şahin Doğan, Ödemiş Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Tahir Silay, Ovakent Mahalle Muhtarı Hüseyin Buldan ve traktör kullanıcıları katıldı. Ovakent Mahalle Meydanı'nda traktörlerini getiren çiftçilere ilçe genelinde meydana gelebilecek traktör kaynaklı kazaları önlemek, traktör römorklarına reflektör takmayı yaygınlaştırmak, traktörlerin ışıklandırılması ve görünür olma ile güvenli traktör kullanımı alışkanlığı kazandırmak amacıyla reflektör dağıtım öncesi trafik eğitimi de verildi.
Tarım araçları ve traktörlerin trafik kazalarına karışmalarının ana nedenleri araç, sürücü ve yol altyapısıdır. Araçtan kaynaklanan unsurlar arasında traktörlerin ve tarım araçlarının görüş açılarının sınırlı olması, görünürlüklerinin düşük olması, genişliklerinin diğer araçlardan farklı olması, yapıları gereği yeterince koruyucu unsur bulunmaması ve metal aksamlarının yoğunluğu nedeniyle kaza şiddetinin artmasıdır. Tarım araçlarının ve traktörlerinin kazalara karışmalarının diğer bir nedeni olarak sürücü faktörü öne çıkmaktadır. Bu araçların sürücüleri genel olarak risk algısı ve risklerin kabulü açısından diğer araç sürücüleriyle aynı durumda değillerdir. Bu araçların sınırlı hızları nedeniyle manevra kabiliyetleri düşük seviyede olup sürücülerin korunması için yeterli tertibat bulunmamaktadır.
Çiftçi bir, ziraatçı bir bölgedeyiz. E, Ovakent'teyiz. Üretiminin yoğun olduğu, e, ziraatın çok yoğun bir şekilde çalışma yaptığımız e, köydeyiz. E, traktörün çok olduğu ve yaz aylarında e, amansız olan e, çalışmalarımız, işte silaj zamanında ve türkü zamanında çalışmalarımız var. Remorklarımız, traktörümüz arkasında remorklarımız var. E, kedi gözü ve reflektör dediğimiz bu e, aparatları takmamız hepimizin can sağlığı ve can güvenliği. E, tabii traktörlerimizde ışık olması, traktörlerimizde ışık e, olmuyor reflektör, e, traktör kasalarında direkt arıza veriyor. Ama bu arızanın önlenmesi en güzeli reflektörlerin ve e, bizim bahsettiğimiz kedi gözleri, renkli kedi gözlerimize onları takarsak kazaya önlemiş oluruz ve can ve mal kaybı olmadan da e, üretimimize devam ederiz. Kimsenin canı yanmaz. Ben çiftçilerimizden e, önerim, tavsiyem Traktör kasalarında, römorklarında bol bu fosforlu kedi gözlerinin ve reflektörlerin takılması bu hepimiz için can sağlığı diliyorum. Bütün üreticilerimize hayırlı, bol, bereketli kazançlar diliyorum.